Kemik erimesi günümüzde gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin en önemli sağlık sorunları arasında yer alıyor.
Kemik erimesi daha çok bayanlarda sıklıkla gördüğümüz bir durum ve 55 yaş üzerinde bayanlarda, erkeklerde ise 65 yaş üzerinde görebiliyoruz. Kemik erimesi çeşitli tarama yöntemleriyle saptadığımız bir hastalık. Bu hastalığı saptadıktan sonra ki özellikle bayanlarda çeşitli menopoz sonrası dönemlerde senelik ölçümlerle bunu saptayabiliyoruz. Bu osteoporozu saptadıktan sonra çeşitli ilaç tedavileri, fizik tedavi yöntemleriyle osteoporozun önüne geçebiliyoruz. Kemik erimesi sıklıkla vücudun ayakta durmasını sağlayan omurga dediğimiz kemiklerde çökmeyle sonuçlanıyor. Bu da boyla kısalık, bazı aktivitelerde azalış, eklem ağrıları olarak karşımıza çıkabiliyor.